Çoktan beridir bir kız tanırım ben Sarıyer'de. Necmi Özaltınoğlu bir kez daha geliyor huzurlarınıza.
Çoktan beri bir kız tanırım ben Sarıyer'de, çoktan beri bir kız tanırım ben Sarıyer'de, boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler. Hiç benzeri yok, varsa gelsin kim? Hani nerede? Hiç benzeri yok, varsa gelsin kim? Hani nerede? Boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler. Derler ki bu dünyayı yakan aynı güneştir. Derler ki bu dünyayı yakan aynı güneştir. Gel gör, kor dudaklar ne ateştir, ne ateştir gel gör. Kor dudaklar ne ateştir, ne ateştir. Ağlar açılır bu güzel kız kim? Kime eştir? Ağlar açılır bu güzel kız kim? Kime eştir? Boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona der boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler boy bosonda, kaş gözünde esmer. Ona derler boy bosonda, kaş göz onda esmer. Ona derler.
Liyakat Yetmez Zeki Bilen.